Schopenhauer'e göre her gerçek üç aşamadan geçiyormuş. Önce alay ediliyor, ikincisinin aşamada ciddi bir şekilde karşı çıkılıyor. Üçüncüsünde ise aa, bu zaten herkesin bildiği bir gerçek diye kabul ediliyor ve çok daha fazla üstünde de durulmuyor. Konsensusun bir parçası oluyor. Bizim bir buçuk iki sene önce enflasyon hem Türkiye'de hem dünya çapında çok büyük bir problem haline gelecek. Ciddi anlamda yükselecek. Piyasa ve ekonomilerin bir numaralı gündem maddesi olacak dediğimizde de bu görüş, bu tez benzer reaksiyonlarla karşılaşmıştı. Aradan geçen iki sene içinde tabii veriler açıklanınca sokaktaki vatandaştan tutun en üst düzeye bu konularla ilgili olan insanlara kadar bu herkesin kabul ettiği bir görüş haline geldi ve konsensus artık yüksek enflasyonun bir gerçek olduğunu kabul ediyor. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Enflasyon sonuç itibariyle bir fiyat seviyesini değil, fiyatlardaki değişimi e, hesaplayan bir oran. Dolayısıyla enflasyon evet yüksek, yükselmeye devam edecek yıllık bazda ama e, önümüzdeki dönem Amerika'da daha önce öngördüğümüz gibi yıllık bazda yükselişi yavaşlayacak. Sonra da e, muhtemelen durağan hale gelecek. Önümüzdeki senede yıllık bazda düşme ihtimali daha yüksek. Dediğim gibi enflasyon bir fiyat seviyesi değil. Fiyat seviyesi yüksek kalacak, yükselmeye devam edecek ama enflasyon değişim oranı olduğu için enflasyonun düşmesi, yıllık bazda düşmesi fiyat seviyesinin gerilediği anlamına gelmez. Yani enflasyon oranları ve fiyat seviyeleri her ikisi de önümüzdeki senelerde alışık olduğumuz seviyelerin üstünde kalmasını biz bekliyoruz. Bizde durum nasıl diye bakacak olursak şu an altmış küsürlerde yıllık enflasyon. Yılın son ayı yani Aralık ayında geçen senenin baz etkisi çok yüksek olduğu için yıllık bazda bir düşüş göreceğiz. Belki ellilere kadar bir düşüş görebiliriz yıllık bazda. Önümüzdeki senede gene aynı sebepten dolayı yıllık enflasyonun biraz gerilediğini göreceğiz. Ama enflasyon çok önemli bir konu olmaya devam edecek. Peki e, madem bu artık konsensusun da bildiği e, bir konu haline geldi. E, konsensusun bilmediği veyahut da şu an yeterince e, farkında olmadığı veyahut da farkındaysa da fiyatlamadığı bir sonraki konu, bir sonraki ekonomik konu ne olabilir diye baktığımız zaman bizim aklımıza gelen ref, e, stagflasyon.
Genelde döngüler şu şekilde çalışır. Bir ekonomi resesyona girer veyahut da resesyon benzeri koşullara girer. Özellikle son modern dönemde bu böyle olmuştur. Merkez bankaları bir şekilde bu döngüyü uzatabilmek için resesyon normal doğanın bir parçası, insan hayatının bir parçası demeden resesyonu önlemek için bütün araçlarını kullanır. Genelde daha kısa vadeli diyebileceğimiz bir e, ivme yakalanır ama bunun uzun vadeli problemleri özellikle borç yükünün artması şeklinde birikir. Bu döngüde de öyle oldu. Merkez Bankaları adeta bir panik havası içinde ellerinden geleni yaptılar. Bunun üzerine bir de maliye politikaları inanılmaz derecede gevşedi özellikle Amerika'da. Dolayısıyla bu döngüde resesyonun ucundan kurtulmuş gibi oldu. Fakat e, nasıl doğa kanunlarını bir süre alt ediyormuş gibi gözükseniz dahi doğa kanunları eninde sonunda e, galip çıkıyorsa ekonomide doğa kanunları yok belki ama buna benzer bir mantık işleyebiliyor. Yani demek istediğim, merkez bankaları bu adımları attılar, evet. Fakat bunun sonucu bu sefer e, resesyondan kaçmak yerine enflasyonun yüksek olduğu resesyon benzeri koşullar olma ihtimali bence çok daha fazla. Ha, bununla ilgili yeterince kanıt var mı? Yok, ama yeterince kanıt olduğu zaman da piyasadaki fiyatlama zaten gerçekleşmiş oluyor. Pek bir fırsat da kalmıyor. Ee, öte yandan baktığınız zaman böyle bir şey mümkün değil, böyle bir şey mümkün değil, ben verileri beklerim diye beklediğiniz zaman da ciddi riskler de üstlenmiş olabiliyorsunuz. Bunu biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla baktığım zaman şu an yeterince e, konuşulmayan demeyeceğim. Çünkü gittikçe daha fazla konuşulur hale geldi stagflasyon. E, özellikle Bank of America'nın bir anketi var. Burada fon yöneticilerine e, görüşleri soruluyor. Burada büyüme beklentileri dünya çapında en düşük seviyelerden birine geldi. E, dolayısıyla ama enflasyon beklentileri hala yüksek. Dolayısıyla bu teknik olarak bir stagflasyon değilse de bizim tanımımız itibariyle piyasa gözlüğü açısından, fiyatlamayı etkili olması açısından stagflasyon buna çok rahatlıkla diyebiliriz ki biz diyoruz. Ee, bu kadar konuşuluyor. Demek ki fiyatlanmış diyebilirsiniz ama öyle değil. Fiyatlanmamış olduğunu nereden anlayabiliriz? Çok basit, hisse senedi fiyatlarından bunu anlayabiliyoruz. Beklenen kar oranlarından bunu anlayabiliyoruz. Şu an Dünyada, özellikle de Amerika'da beklenen kar oranları, kar büyümeleri hala son derece yüksek. Bunlara biçilen çarpanlar da yüksek. Yani fiyat kazançlar da hala yirmiler civarında ve fiyat kazançların yanında kar büyüme beklentileri de hala çok yüksek. Çok kabaca bir hesap yaptığımız zaman fiyat kazancı yirmi yerine on yediler civarında olsa ve kar büyümesi hafif eksiye geçiyor olsa S and P beş yüz endeksin buralardan bir yüzde otuz falan daha aşağıda olması gerekir. Tabii bu teorik bir çalışma. İlla ki böyle olmak zorunda değil ama stagflasyon fiyatlanmıyor tezimizi destekleyen görüşlerden bir tanesi bu. Yani çok konuşuluyor. Her yerde konuşuluyor hatta yani bana gelen e-maillerin işte konu kısımlarına bakıyorum. E-maillerin çoğunu okuyamıyorum. Ama stagflasyon konulu e-mailler gittikçe artmaya başlıyor. Demek ki konu daha fazla konuşuluyor. Ama fiyatlama anlamında henüz bunu gördüğümüzü iddia edemeyeceğim. Dolayısıyla piyasalar açısından bir sonraki aşamada fiyatlanmaya başlanabilecek konu bu. Ha, piyasanın kısa vadeli görünümü bundan ayrı. Hatta bunun tam tersi diyebilirim. Yani bizim stratejik görüşlerimizin tam tersi de diyebilirim. E, stratejik görüşlerimizin ne olduğunu uzun uzun tekrarlamayacağım ama e, takip edenler biliyorlar zaten. Hisse senetleri için gelişmiş ülkelerde bir ayı piyasasının içinde olduğumuzu hala düşünüyoruz. Gelişmekte olan ülkeleri tercih etmeye devam ediyoruz. E, bonolara karşı epey bir süredir soğuktuk ama yavaş yavaş orada da değer oluşmaya başlıyor. Özellikle stagflasyonda bono yüksek enflasyon ortamında olduğu kadar kötü bir araç olmayabilir ama bonoların kalitesi orada çok önem kazanacak. Yani yüksek kaliteli bonoları tercih etmek gerekecek. Ee, emtia için hala olumluyuz. Bunlar stratejik görüşler. Kıymetli madenler için çok olumluyuz hala. Sektörel açıdan da hisse senetleri açısından madenciler için çok olumluyuz. Enerji için hala olumluyuz. E gerçekten de baktığımız zaman enerji sektörü son bir yıllıkta en fazla getiriyi elde eden sektör. Emtialar tahminlerimiz paralelinde en fazla getiriyi elde eden varlık sınıfı. Madenciler de son dönemin en flash sektörleri oldu. E, gelişmekte olan ülkeler gelişmiş ülkelerden daha iyi performans gösterdi gerçekten de, bizim piyasalar dahil. Brezilya'da tahmin ettiğimiz gibi gelişmekte olan ülkelerin yıldızı oldu. Çin konusunda henüz e, Söylediklerimiz doğru çıkmadı diyebilirim, en azından benim açımdan. Ben daha ümitliydim. E, o anlamda yanılmış oldum ama e, Çin'de ben hala potansiyel görüyorum. Şimdi bunların hepsi uzun vadeli stratejik görüşlerimiz diyebiliriz. Trend anlamında görüşlerimiz. Kısa vadede bunların tersini görebiliriz. Yani e, özellikle dört bin dört yüz seviyesini biz önemsiyorduk S and P beş yüz endeksini. Oralara kadar geriledik. Orada düşüş durdu gibi gözüküyor. Buralardan tepki denemesi son derece normal olur. Bu tepkiler geldiğinde biraz önce bahsettiğim ve beğendiğimi söylediğim varlıklarda geri çekilme daha normal olur. Ee, yani stratejik görüşlerimizin tam tersi fiyat hareketlerini önümüzdeki kısa vadede görebiliriz. Kısa vade derken bu periyodunda bir iki haftayı aşmasını ben şahsen beklemem. Seviye anlamında hep S and P beş yüzü bir global bir benchmark alıp oradan yola çıkıyoruz. Orada da dört bin altı yüz, hadi dört bin altı yüz elli diyelim maksimum. Oraları normal şartlarda geçmesini beklemem. Ha tabii yanılıyor olabilirim. Böyle bir ihtiyat payı her zaman bırakmamız lazım. Sonuç itibariyle herkes yanılıyor. Biz de yanılabiliriz ama şu anki görüşlerimiz bunlar. Dolayısıyla bu seviyelere yaklaştıkça bunların tekrar bir satış fırsatı olarak değerlendirilmesi ve uzun vadeli stratejik görüşlerimiz doğrultusunda eğer siz de bunlara katılıyorsanız tabii ki e, tekrar pozisyon alınması bizce daha makul hareket tarzı olacaktır. E, bunlar tabii birer yatırım tavsiyesi değil, onu da aklınızda bulundurun. E, fakat görüşlerimiz şu an itibariyle bu şekilde olmaya devam ediyor diyerek önümüzdeki hafta tekrar bir arada olma dileğiyle herkese sağlık ve mutluluk dolu güzel günler diliyoruz.